Ay ay ay. Bugün vlogdayız. Günaydın, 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 günaydın. Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Günaydın.
Bugün vlogdayız. Uzun süre sonra vlog çekiyoruz ve çok enerjik.
Oh. Kafa gitmiyor hali.
Enes'in kafası mı vardı? <laughs> Koca kafalı. Kafadan başka bir şey yok bunda. Neyse arkadaşlar, bugünkü... Heh. Bu benim değil, kaynağımın kafası. Bugünkü vlogumuzun konusu arkadaşlar. Parfüm almaya gideceğim.
Umurumuzda mı peki? Parfüm alacaksan?
Point. Point.
Sevap point.
Evet, dur bir dakika. Abi çarşıya ne kadar yazar? Çarşının göbeğine.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Arkadaşlar indik şimdi. Ay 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 ay. Evet, çarşıdayız.
Bedava su var.
Daha demin yanlışlıkla videoyu durdurdum lan. Nerede beleş oraya yerleş değil bizde kardeş. Biz suyumuzu kendi paramızla alırız. Ahmet şuradan suyu çalıp gelsene abi. Şaka. Birisi aradığı için bütün videodaki sesim gelmiyor. Annemi izliyor. Ne?
Makas olan var mı?
Ne? Ben de.
Ne? Ne?
Adam yok.
Annemi izliyor.
Makas olan var mı?
Anne.
Bana verebilir misin? Neden? Şu ayağımdaki uçlardaki şeyleri keseceğim. Neyi?
Only.
Bana makas gerek.
Makas alalım o zaman.
Olur.
Bence çok mantıklı gayet.
Alsana makas. Ama
Annemi izliyor.
abla ne yap?
Baktılar mı?
Annemi istiyor.
Baktılar mı?
Nereye baktılar sonra bakıyorum.
Kriminal ofensif side eye. Ay köpek.
Altıma ettim. Çok tatlı.
Heh.
Bak neremi kesmem gerekiyor söyleyeyim mi?
Gözlüğüm düştü.
Abla. Gerizekalı benim ya.
Ah atıyor hem de ne atıyor. Etli ekmek yediğimiz yer acayip derecede ağır bir eleştiri yaptım.
Paramızı adam akıllı diye kullanalım dedik.
Adamlar bir daha etli ekmek yapmazlar diye düşünüyorum.
Abla burası mı?
Evet. Paramız yok.
Paramızı düzgün harcayalım dedik.
Ya da bize alacaklarını da düşünmüyorum bir daha dükkana.
Ama boş harcadık. Aynen.
Ama etli ekmekleri ciddi gibiydi yani. Acayip derecede gibiydi. Yalana gerek yok.
Abla bence suyun içine ayran yerine direkt su koysalardı.
Ayranı mesela şey yapmışlar, tamam mı? Suyla seyretmişler. Bildiğin suydu yani. Su içtik ama ayran yerine. Verdiğimiz paraya hiç değmiyor. Nefret ettim.
Gel.
Konya bir daha gelmeyi düşünmüyorum. Geri zekalılar. Bir etli ekmek keyfim vardı, onda da midemi bulandırdılar ya. Biz bugünkü vlogumuz bu kadardı. İkinci vlog gelsin istiyorsanız beğenip like atmayı, abone olmayı, beğenmeyle like aynı şey. Beğenip yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıyeten <laughs> Ahmet'i eğer seviyorsanız Ahmet'in adına bir like atın videoya. Like atın.
Ya bir daha benim olmama.
Şunun tadını bilenler varsa eğer bir like atsın krallar. Bu kadar da videomuz. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün biz çok eğlendik. Sizi bilemem. Biz çekerken bazı yerleri çekemedik çünkü telefonumun şarjı şu anda 4. Kapanış yaparken 4. Aaaa!